Arkadaşlar, bugün 17. yüzyılda Osmanlı tarihine şöyle ufaktan bir bakacağız. 17. yüzyılda Osmanlı duraklamaya başlıyor. Peki neden duraklıyor? İç isyanlar bunun temelini oluşturuyor arkadaşlar. İç isyanlar olacak, Celali isyanları olsun, bir takım isyanlar olsun. Artık halk isyan etmeye başlayacak. Değişen ticaret yolları, coğrafi keşiflerle yeni ticaret yolları bulunacak ve elimizdeki ticaret yolları değerini, önemini kaybedecek. Ordu düzeninin bozulması, Yeniçeriler Hottin seferinde Genç Osman'ı öldürecekler arkadaşlar. Genç Osman'ın bunlara karşı bir planı olacak. İşte Lehistan'la yapılan Hottin seferinde Genç Osman'ı öldürecekler. 17. yüzyılda Osmanlı'nın ilişki kurduğu bazı devletler var burada. Venedik, Avusturya, Rusya, İran, Lehistan. İşte bu devletleri varil olarak kodluyoruz. 16. yüzyılların sonlarına doğru batıda Avusturya, doğuda ise Safevilerle mücadele ettik arkadaşlar. Bugün iki tane ilişkiye değineceğiz. Biri Avusturya, biri ise şuraya eklemiştim Safevi. Evet, Safevi. Safevi ve Avusturya ile ilişkilerimize bakacağız arkadaşlar. Avusturya ile Haçova Meydan Muharebesi'ni gerçekleştiriyoruz 1596 yılında. O zamanlar Avusturya'da Erdel var. Bizde ise 3. Mehmet var. Bu savaşı biz kazanıyoruz ama tam kazanmışız gibi değil aslında. Çünkü Avusturya'nın elinde güçlü silahlar vardı. Osmanlı ordusunu mahvetti, savaşı kazandık ama ordumuzun %80'i falan öldü yani. Yani bir takım işte zarardaydık. Neden savaştık arkadaşlar? Avusturya vergilerini ödemedi. Sınır boylarında yaşanan çatışmalar, Papa'nın kışkırtması, zaten neredeyse tüm savaşlarda bu nedeni görüyoruz yani. Papa her şeyde bir şey var yani, bir parmağı var. Osmanlı kazandı ama nasıl desek işte bu Avusturya'nın silahları vardı. Osmanlı ordusunun %90'ını %80'ini mahvetti. Peki mahvetti ama Osmanlı nasıl kazandı? Çünkü Avusturya ordusu çok disiplinsizdi yani disiplinsizlikle yönetildiği için, disiplin olmadığı için Osmanlı bu savaşı kazandı arkadaşlar. Sonuçlarına bakalım. Savaştan kaçan askerlerin mallarına el konuldu. Osmanlı'nın bazı askerleri savaştan kaçtı. Çünkü ölmek istemediler. Avusturya'nın elinde güçlü silahlar vardı. Osmanlı'nın %90'ını %80'ini neredeyse öldüreceklerdi demiştim. Bundan dolayı askerler korkmaya başladı ve kaçmaya çalıştılar. Kaçan askerlerin mallarına el konulduğu için çok önemlidir burası. Celali isyanları başladı.
Celali isyanları, Safevi tehlikesi, Macar tehlikesi. Celali isyanları arkadaşlar Osmanlı'yı ilgilendiren bir durumdur. Safevi tehlikesi Osmanlı'yı ilgilendiren bir durumdur. Macar tehlikesi ise Avusturya'yı ilgilendirecek. Çünkü Macarlar ile Avusturya arasında büyük bir savaş var. Zaten biz Macar'ı alıyoruz. Fakat sonra Avusturya tekrar alıyor. Biz Macar'ı alıyoruz fakat sonra Avusturya tekrar alıyor. Böyle sonsuz bir döngüye girmişiz arkadaşlar. Biz de diyoruz ki gelin biz Zitvatorok antlaşması imzalayalım. Bir antlaşma yapalım yeter artık. Zaten Avusturya da öyle istiyor. Çünkü Macarlarla başı belada. Bizim de başımız bunlarla belada. O yüzden bir antlaşma imzalıyoruz. Avusturya bir kereye mahsus vergi ödeyecek ama İstanbul Antlaşması'na baktığımızda genelde bu iki antlaşmayı denemelerde olsun, bazı kaynaklarda olsun karşılaştırılıyorlar. İstanbul Antlaşması 1533 yılında oldu. Avusturya her yıl Osmanlı'ya vergi ödeyecek. Fakat burada Avusturya bir kereye mahsus vergi ödeyecek arkadaşlar. Avusturya kralı Osmanlı kralına denk sayılacak. Fakat İstanbul Antlaşması'nda ne olmuştu? Osmanlı sadrazamı Avusturya Arşidükü'ne denk sayılmıştı. Zitvatorok Antlaşması'nı 1. Ahmet yapmış. Dediğimiz gibi kral bakın. Pardon Osmanlı kralı şuradan kral. İstanbul Antlaşması'nda ise Pargalı İbrahim Avusturya Arşidükü'ne denk sayılmıştı arkadaşlar. Evet bakın buraya yazmışım. Osmanlı Safevi Savaşları arkadaşlar, Safevilerle yaklaşık olarak 62 yıl boyunca savaşıyoruz. Nedenleri İpek Yolu hakimiyeti, İpek Yolu'nu hakimiyet altına almak, Şii ve Sünni çatışması, mezhep çatışmasıdır. Rus ve Safevi tehditinin Osmanlı'yı korkutması, Batı Türkistan ve Kafkasya'yı Safevilerin ele geçirmek istemesi. Şimdi şunu şurada açıklayacağım arkadaşlar. Bakın şu Batı Türkistan ve Kafkasya bir tampon gibi bir şey, görüyor musunuz? Bu ortadan kalktığı zaman, yani Safeviler bunu aldığı zaman Rusya ile bir olup üzerimize çullanabilir. Bundan dolayı biz bunu vermek istemiyoruz. Ama fakat Safeviler de bunu almak istiyor. Savaşıyoruz. Rus tehditinden de korkuyorduk zaten. Rus ve Safevi tehditinin Osmanlı'yı korkutması. Rusya da zaten sıcak denizlere inmek istiyordu. Ve bundan dolayı savaşlar başlıyor. Ardından Meşaleler Savaşı var arkadaşlar. Meşaleler Savaşı 3 gün 3 gece sürüyor. 1583 yılında gerçekleşiyor. 3 gün 3 gece sürüyor arkadaşlar bu savaşlar. Bunun hakkında başka ne diyebiliriz? Bu savaşları her iki tarafta kazanamıyor gibi bir şey işte, sonsuz döngüdeler. Ardından 1590'da Ferhat Paşa Antlaşması'nı gerçekleştiriyoruz. Doğuda en geniş sınırlara ulaşıldı. Bu antlaşma çok önemlidir. Yıldız koydum. 1612'de Nasuh Paşa Antlaşması Osmanlı'nın topraklarından vazgeçtiği ilk antlaşmadır. 1618'de Serav Antlaşması.
Safevi Şahı Osmanlı'ya haraç ödeyecek. 1639'da Kasr-ı Şirin Antlaşması, bugünkü Türkiye-İran sınırı belirlendi. Evet, ilk videodaki konularımız bitti. Bu üniteyi 4-5 videodan oluşturmayı düşünüyorum. Birinci videomuz bitti arkadaşlar. İkinci videomuz gelecek. Takipte kalın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.